Kıbrıs müzakerelerinde kritik günler geçiriyoruz. Çözüm için adımlar atılıyor ama siz çözüm yönünde umutlu musunuz?
Adımlar çözüm için değil şu atılır ya. Kıbrıs Türk'ünü esir almak için atılır. Mesela bugün sabah durdum haber dinledim. Mesela Fransa'da Türkler kalktı ve şey etti ki PKK'ya burada yataklık edesiniz şu bu. PKK geldi başladı dövmeye kendileri. Fransız polisi de dedi burası Türkiye değil ya da sizi kurtaracak. Yani demek istediğim Avrupa'ya güven olmaz. Şimdi garantörlük diyor gitsin. Bir de şöyle dedi mesela Rum lider. Avrupa'ya bağlı bir ülkenin diyor Avrupa dışında garantörü olmaz. Öyleyse biz nereye giderik? He? Denizden Luppa'da İzmir'e döktüğümüz gibi orada da bizi mi dökecekler? Yani ne bileyim ben hiç inanmam ki barış olacak. Ve Akıncı da yarın o bir gün bırakıp gelecek ve bu barış askıya alınacak bence. Hiç olmayacak.
Peki ne olur çözüm olmazsa?
Hiçbir şey ne olur? Bu kadar sene ne oldu? Senin burada 30 bin tane memurun var. 30 bin tane emeklin var. Maaşlı işçilerin var, bilmem kimlerin var. Kim ödeyecek onları? Avrupa Birliği mi ödeyecek onları? Ödemez değil. Onun için uyansınlar bu rüyadan. Bu bir rüyadır. Ve bu rüyanın sonu da felakettir. Onun için barış olmazsa kurtuluruz. Barış olursa yandık. Türkiye çekilecek diyecek hadi barış istediniz buyurun. Ben para vermem ne yapacaksınız? Nasıl ödeyecek ben bunları? Nasıl ödeyecek emeklileri? Nasıl ödeyecek sigortaları?
Hiçbir umudum kalmadı. Yani bu son aldığımız haberlere göre hiçbir umudumuz kalmadı. Bizim Cumhurbaşkanımız üzerine düşenin en iyisini yaptığına inanıyorum. Bu defada bir çözüm olmazsa artık bundan sonra yani görüşmelerden bile gitmememiz lazım. Çözüm olursa iyi bir çözüm olması lazım. Rum tarafının çok şartları var. İşte Türk askeri tamamen gidecek, garantileri kalkacak. Bunlar zaman içerisinde olacak olan şeylerdir. Baktığımız zaman öyle her şey bir anda olacak diye bir şey yoktur. Yani onların istedikleri her zaman Olmayacak olan şeyler. Yani biz çok taviz verdik bu konularda, gerek Türkiye gerekse Kıbrıs Türk tarafı olarak. Ama Rumlara bakıyoruz, her zaman bir anlaşma oluyor, oluyor dediler. Son dakika vazgeçiyorlar. Bu da bizim umutlarımızı tüketmiştir. Yani en azından bir anlaşma yapıp kendi aralarında gene bir referanduma sunsalar gene orada ne olacağı ortaya çıkacaktır. Evet veya hayır neyse iki taraftan ama böyle gidişte artık bizim tarafta da hayır çıkacağına inanıyorum. Çözüm olmazsa nasıl Cumhurbaşkanı dediyse Türkiye'den komşu olacaksınız, artık Türkiye'den komşu olacaklar. Bu böyle açık ve net.
Barışçı bir çözüm olması için Kıbrıs Türk haklarının da verilmemesini isterik. Yani yıllarca mücadele verdik, bir devlet kurduk. Bu devletin eşit biçimde Rumlarla bir ortaklığa gidilmesini isterik. Tavizler verilmemesini istiyoruz. Tavizler verilirse Kıbrıs'ta çözüm olacak diye Kıbrıs'ın %63'ünü Rum'a bıraktık. Geri kalanı da bırakmak zorunda kalacak. Kıbrıs Türkleri vatansız kalabilir. Onun için taviz vermememiz lazım. Türkiye'nin garantörlüğünden, fiili etkin garantörlüğünden vazgeçmememiz lazım. Eğer bu adada var olacaksak. Bir de Avrupa Avrupa diye fazla heveslenmeyelim. Türkiye Avrupa Birliği'nden çıkmayı düşünür. Biz Avrupa Birliği'ne girip Yunanistan'la birlikte kucak kucağa mı kalacağız bilmiyorum. Masadaki görüşmecilerimize başarılar dilerim.
Peki
Halkımızın çıkarlarını en iyi şekilde savunsunlar, taviz vermesinler diyorum ya.
çözüm olursa ne olur, olmazsa ne olur?
Çözüm olursa güya refaha kavuşacakmışık ama ben öyle bir refah görmüyorum. Eğer dedikleri gibi dört özgürlüğü kabul ettiyse bizim Cumhurbaşkanı, Rumlar kuzeyi de gelip alacaklar. Yerleşim, mülk edinme, bu tarafta iş kurma imkanına sahip oldukları zaman ekonomik yönden bizden daha güçlü oldukları için Kıbrıs'ı savaşsız teslim alacaklar, satın alacaklar. Onun için diyorum yani iyi bir anlaşma olacaksa derogasyonlar diyorlar, onları da uygulamamız lazım. Yani bu yapılacak olan anlaşma Avrupa Birliği mahkemelerinde bozulmaması lazım. Ve Kıbrıs'ta bize kalacak olan bölgede de kendimiz egemen olmamız lazım. Karşı toplum federal hükümet diye bize idareye etmesin. Emniyet içinde olalım diyorum. Ha, çözüm olmazsa ne olur? Bir devlet kurduk. 1878'den beri var oluyoruz bu adada, mücadele ediyoruz. Bundan sonra da var olmaya devam edecek. Ya zaten dünyada bir Türk devleti var. Hristiyan Batı dünyası ikincisini istemez. Bizi onun için tanımıyorlar. Tanımazlar diye teslim mi olalım? Var olmaya devam edecek. Ekonomik sorunlar varsa onları çözmek için iktidarları değiştirebiliriz. Ama başımıza Rum gelirse Rum'u gönderemeyik. Onun için halkımız Bunları iyi düşünsün, vatanına, toprağına sahip çıksın.
Evet.
Çünkü vatansız kalmak çok zor. Irak'a, Suriye'ye bakalım, örnek alalım. Sonra tekrar göçmen olmayalım diyorum.
Hiç umudum yok benim.
Neden peki?
Olmuyor. Yani bu ömür boyu böyle gidecek. Yani hiçbir çözüm olmayacak.
Siz görmediniz, çocuklarınız görmedi çözümü.
Biz gördük. Biz savaşın içinde gördük ama o zamandan olsaydı çözüm olacaktı. Ama şimdi asla artık
Biz çözüm görmedik, çocuklarımıza seyrettik.
çözüm görmedik ki ve çocuklarımız da görmeyecek.
Neden?
Çözüm diye bir şey olmayacak. Çünkü bunun içinde öyle bir şeyler oldu ki zaten bir kere Rumların istedikleri şartları imkanı yok, biz kabul edemeyiz. Öyle bir şartlar koşuyorlar ki ha bugün görüyorsunuz yine garantörlüğü, Türkiye'nin garantörlüğünü istemiyor, askerini istemiyor. Buradaki vatandaşları istemiyor. Bu nasıl bir çözüm olacak? Çözüm olsa bile aradan 40 sene geçen bir olaydan sonra neyi çözecekler, nasıl çözecekler? Her şey Allah fellem oldu. Evet.
Peki çözüm olmazsa ne olur?
Çözüm olmasa bu şekilde devam edip gidecek. Çözüm olacak olsa bile zaten onlar Rum tarafı Avrupa Birliği'ne girmiştir. Şu anda biz de Avrupa Birliği'nde almadı. Eğer Avrupa Birliği doğru bir Avrupa Birliği olsa Kıbrıs'ı bütünlüğüyle aldı. Niçin o zaman bu ikilik var? Avrupa Birliği bugün Türkiye için ve bizim için bitmiştir. Bu Avrupa Birliği sevdasında vazgeçmek daha iyi, kolay ve daha güzel bir şey olur.
Olacağını tahmin ediyorum. Bu sefer de olmazsa zaten bundan sonra pek bir şey bekleyemeyiz.
Peki çözüm olursa ne olur?
Bunu tahmin etmek, söylemek zor ama herhalde iyi şeyler olacak. Her çözümün arkasında iyi şeyler bekleyerek çözüme gideriz. İyi olacak diye düşünüyorum.
Olmazsa ne olur?
Olmazsa olmaz.
İnşallah çözüm olur. Ben bu kez çok umutluyum. Daha önce Annan Planı döneminde de çok umutluydum ama sanki bu sefer barışa daha yakın gibi hissediyorum. İnşallah barış olacak adamızda.
Peki olmazsa ne olur?
Olmazsa herhalde öncelikle bir yine psikolojik travma olur. Annan Planı'nda da öyle olmuştu toplumda, hepimizde açıkçası. Çünkü şu an sanal ortamda da takip ediyoruz. Herkes çok umutlu. Eğer bir anlaşma olmazsa sanırım ilk Evet, ilk önce herhalde bir psikolojik travma olur.
Çerçeveler, güvercinler değil mi? <chuckles>
Sonra bir isteksizlik, umutsuzluk. İnşallah onu ben düşünmüyorum. Yani öyle bir şey düşünmüyorum. İnşallah şu an daha iyi olacak. Yani liderler de daha sıcak, daha olumlu, daha yapıcı davranıyor gibi sanki bu müzakerelerde. Olacak gibi. Yani böyle ansızın uyanacağız ve anlaşma olmuş gibi hissediyorum ben. İnşallah öyle olur.